Şu an Oramar köyündeyiz. Ee, üç gündür misafirlerimiz altmış dört tane Irak'tan turizm seyahat ajantasını Hakkari ilimize davet etmiştik. Info programımıza davet ediyoruz. Bugün Oramar köyüne bu güzelliği görmelerini istedik. Şimdi burada bir meyve ikramımız olacak. Nasipse sonra e, bin dokuz yüz seksen sekizde Irak'tan gelen yurttaşların burada Yüksekova'da iki kampta bir e, geçici bir süre, bir sekiz on ay bir e, barınmaları olmuştu. Orayı görmek istediler. Birazdan Keremoğlu Köprüsü'nün orada bir kamp vardı, malumunuz, bilginiz vardır. Oraya göstereceğiz. Orada televizyon kanalları bir çekim yapmak istiyor. Sonrası çarşıya gideceğiz. Öğlen yemeğinden sonra serbest zaman vereceğiz alışveriş için.
Kaçep gekeleden.
Doktor kanka.